Merhabalar arkadaşlar. Selamlar, saygılar sunuyorum. Sesimi ulaştırdığım herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sizlere şimdi makineden nasıl kütür kütür kireçleri sökeriz, kirleri sökeriz. O kadar kolay ki anlatamam size. Hemen videomuza başlayalım. Bunu deneyin. Daha sonra lütfen bana videonun altına yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Yapacağımız şey şu bölüme bir kaşık bu şekilde karbonatımızı koyuyoruz. Ve yine şöyle avucumuzun dolusuyla limon tuzumuzu koyuyoruz. Bazı kişiler limon tuzu iyi olmaz diyor ama ben şu gördüğünüz makineyi 10 yıldır kullanıyorum ve her ay bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ve hiçbir şey olmuyor. Kütür kütür çalışıyor. Artı çalışması şurada dursun. Bu işlemi yaptıktan sonra çamaşırlarım hem yumuşacık oluyor hem de tertemiz oluyor arkadaşlar. Şimdi beyaz sirkemizi koyuyoruz. Eğer beyaz sirke bulamadık diyen arkadaşlarımız varsa elma sirkesi de olur ama beyaz sirke her zaman daha kuvvetlidir, güçlüdür yani temizlik olarak. Bunu bütün marketlerde bulabilirsiniz. Azerbaycan'dan seyreden dostlarım var, arkadaşlarım var. O da sirkenin ne olduğunu, karbonatın ne olduğunu çok soranlar var. Bizdeki bu karbonata onlar da X-sus ya da soda diye geçiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi bir bardak dolusu beyaz sirkemizi koyuyoruz. Beyaz sirke olmayan bazı ülkeler vardır. Onlar elma sirkesi koyabilirler. Şimdi bunun gidişini seyredelim. Çok yavaş yavaş döküyorum. Burada bile kaynamaya başladı. İçindeki tüm kireçleri de bu şekilde yok ediyor. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi bu gözümüzü kapatıyoruz ve makinamızı başlatıyoruz. Başlatırken de en uzun yıkamaya alıyoruz. 95 dereceye alıyoruz arkadaşlar ve 1000 devirde makinamızı başlatıyoruz. Bittikten sonra alttaki gelir giderleri de size göstereceğim. Nasıl kireçlerin söküldüğünü, nasıl kirlerin çıktığını kesinlikle göreceksiniz arkadaşlar. Evet, suyumuz şu anda su almaya başladı makina. Yine içinde de size göstermek istiyorum. Şu anda daha iki kez dönmesine rağmen suyun rengine bakar mısınız?
Yani ayda bir yapılmasına rağmen bu kirler yine görüyoruz. İçinde hiçbir çamaşır yok, hiçbir şey yok. Sadece makineden çıkan kir. Tamburun arkasındaki kirler tamamen şu anda temizleme aşamasında. Yüksek sıcaklıkta da yıkandığı zaman, su daha ısındığı zaman bu iyice temizlenecek. Evet, yaklaşık 5 dakikadır bu şekilde yıkıyor. Biz bitince giderden de size göstereceğiz. Şu anda bitti. Boşaltma aşamasında makina bu şekilde. Hem de ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu gider var ya, orada da tertemiz ediyor. Ne koku kalıyor ne bir şey kalıyor. Kokuları, pisleri alarak gider suyunu alıp gidiyor şu anda. Şu altın giderini açıyoruz. Evet, su boşaltma yerini de açıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Kireçli. Evet, giderimizi de bu şekilde açtık. O kadar temiz oldu ki anlatamam. İçindeki kirler, yapışan o pisliklerin hepsi geldi arkadaşlar. Bunu deneyin, tavsiye ediyorum. Ve bir dahaki çamaşır yıkamanızda tertemiz çamaşırlar çıkacaktır arkadaşlar ve yumuşacık çıkacaktır. Çünkü kirecimizi tamamen aldık. Hoşça kalın, mutlu kalın.